Önce
Önce sen mi konuşacaksın? Tamam. Şimdi önce e, Çamlıca Haraklı mahallemiz, değil mi? Haraklı mahallemizin gençleri var, abileri var. Ee, bir söz almak istiyorsanız siz buyurun, sizi dinliyorum.
Teşekkür ederim Sayın Başkanım. Ee, ben Keremeli Turizm Geliştirme Kooperatif Başkanı Şeref Tanır, Çamlıca sakiniyim. Ee, dört beş yıldır, hatta uzun yıllardır gündeme getirdiğimiz muhtarlığımızın ayrılmasıyla ilgili size de beyanda bulunduk. Bununla ilgili bir çalışma istedik. Yalnız üç senedir bununla ilgili hiçbir çalışma, hiçbir özveri olmadı. Ötelendik. iki bin yirmi dört seçimlerine bırakıldık. Biz iki bin yirmi dört seçimlerine bırakılmak istemiyoruz. Yani buna nazaran garantiye almak istiyoruz ayrılmamızı. Bugünden bize garanti vermenizi bekliyoruz. Bu halk da buraya toplandı. Hep beraber geldik. Hani sözle değil de yazıyla, gerçekle hareket etmek istiyoruz. Çünkü verilen sözlerin hiçbirinin tutulmadığını halkımız şahit, biz de şahidiz. Lütfen bizi bu konuda aydınlatın, netleştirin.
Hangi sözün tutulmadığına dair şahitlik ediyorsunuz?
Ee, gençlik merkezi dendi, gençlik merkezi. Çöpler dendi, oranın temizliğiyle ilgili bunlar yapılmadı. Yollar dendi, yollar yapılmadı. Yani verilen sözlerin hiçbiri bize yapılmadı, uygulanmadı. Doğru mudur başkanım?
Şimdi önce yol yapılıp sonra doğalgaz mı yapılsaydı?
Yok, orada değiliz biz. Temizlik, düzen, doğalgazın geldi şurada bir beş altı ay oldu.
Neredesiniz?
Bu dört senedir gündemde.
E, doğalgaz yapılacağını ve onun çalışmasını yaptığımız bir yerde oranın asfaltını yapıp sonra tekrar doğalgaz mı yaptırsaydık?
Asfalt, e,
O planlama da bizim işimiz yani.
peki, evet doğrudur.
Yani e, gençlik merkezi yapılacak bir yer vardı da mı biz yapmadık?
Tabii ki var. Camimizin altı mevcut şu an.
Nere?
Sizin söz verdiğiniz yer orası. Bizim talep ettiğimiz bir yer değildi başkanım.
E, e, ihale ettik. Şimdi vereceğiz. İhale ettik Cami Derneği'ne ihaleyle geldi arkadaşlar. Sizde farklı farklı birkaç tane grup var. Herkes farklı telden çalıyor.
Yok, tek telden gidiyor burada.
Yani siz buraya arkadaşlar geldi. Biz de dedik ki meclis kararı alalım. Bu içeride ayrı bir referandum, ayrı bir çalışma, bir dünya e, hem devletin kurumlarını hem oradaki halkı yoracak bir dünya çalışma. Biz meclisten kararı çıkarttık. Şimdi bir dahaki seçime kadar bu çalışmayı bitirip önümüzdeki yerel seçimde aynı muhtarlıklarla beraber seçime girecek hale getireceğiz diye sözünü verdim zaten bunun.
Geçen e, meclis toplantısında komisyona devredildi muhtarlığın bölünmesi.
Tamam. Evet.
Komisyonda yapılan hiçbir çalışma yok. Biz bunların araştırmasını yaptık. Komisyon başkanıyla da görüştük.
Komisyonda ne çalışma yapılıyor biliyor musunuz?
Başkanla direkt hiçbir çalışma yapılmıyor. Şu an muhtarlıkla ilgili, bizimle ilgili bir çalışma yapılmıyor en azından.
Ya canım kardeşim, şimdi e, Verilen sözler tutulmadı, o yapılmadı, bu yapılmadı demek.
Sözler bize verildi başkanım. Biz tutulmadığını söylüyorsak bunun evet yani tutulmadı, şu an geldik gidiyoruz.
Sözü veren de benim. Tutulmayan...
Yani iki bin yirmi dörtte seçim var, yerel seçim ve bu zamana kadar bize verilen hiçbir söz tutulmadıysa bu tutulmamış demektir.
Şimdi
Yani onun altyapısını biz bilemeyiz. Biz halkız, isteriz, istenildiğinde yapılmasın. Söz veriliyor çünkü yapılacak deniyor. Yapılmazsa bu söz tutulmuyor oluyor.
iki bin yirmi dört yerel seçimlerinde muhtarlıklarınızın seçimi yapılacak hale getireceğiz dedik.
Bunu ne zaman yapacağız başkanım? Bugünden olması gereken bir konu değil mi bu? Biz bugün talep, dört yıldır biz bunu talep ediyoruz.
Hayır.
İmzalar verildi, meclis gündemine taşındı. Geçen sene Haziran ayında e, komisyona devredildi ve komisyon da orada kaldı ve orada bekliyor hala. Biz bunu Lokman Başkanım'la da araştırdık. E, Hızır Bey'in yanına gittik. Hızır Bey bilgilendirme yaptı. Bu ayrılma işi bir günlük iş. Bir günlük işin bu kadar uzatılmasının gereği yok. Hükmü de yok. Devlete verilen bir zararı da yok. Atamayla muhtarlık ayrılabilir. Yani biz onu da şey yapmıyoruz, zorunda tutmuyoruz ama bir garanti altına alınsın istiyor halk. Bu garanti yok.
Ya sizin istediğiniz ne garantisi var anlamadım ama burada size diyorum ki ben bunu iki bin yirmi dört seçimlerinde belediye başkanlığıyla muhtarlıkların yapıldığı dönemde oranın muhtarlık seçimleri de olacak. Bunu buradan herkesin huzurunda birkaç sefer söyledim. Ama sizin kendi içerisin, içinizde, köyünüzün, mahallenizin diğer unsurlarıyla aranızdaki iç çekişmeye belediyeye ait etmeyin.
Yok öyle bir çekişme yok efendim. Böyle bir çekişme bu gündeme taşınmıyor.
Alet etmeyin.
Biz böyle bir şey yapmadık. Biz tek kalem buradayız. Hep beraber buradayız. Ayrılan bir grup yok. Farklı bir grup yok. Toplantıya devamlı ben geliyorum. Söz hakkını ben alıyorum. Burada gündeme kamuoyuna ben sunuyorum. Benim haricimde kimseyi biz kabul etmiyoruz. Burada halkımız. Var mı başka bir grubumuz? Yok. Bir grubumuz biziz. Tekiz. Tek vücuduz. Bizi bölmeye bu kelimelerle çalışmayın başkanım bak. Yanlış ithamda bulunuyorsunuz. Birkaç bölünme noktası yok. Böyle bir itham yok. Kabul etmiyoruz bunu biz.
Ben benimle kimlerin temas kurduğunu biliyorum.
Şahsi olan durum bizi ilgilendirmiyor. Bak, biz tek vücut olarak buradayız başkanım. Diğerlerini kabul etmiyoruz o zaman. Onlar bizim hanemizden değil. Böyle mi yaklaşalım size başkanım?
Hayır. Ya bir kere e, yaklaşımınız şöyle ön yargılı ve suçlayıcı ifadelerle e, yaklaşımınız çok yanlış. Şimdi biz
Başkanım iki bin on dokuz iki bin yirmi dört, iki bin yirmi dörde sayılı aylar kaldı ve bu süreçte en başından sonuna istediğimiz bir konunun sonuna neden bırakılıyor? Bunun bir cevabını verin bize.
ya seçimler, habire seçim mi yapacağız orada şimdi?
Başkanım iki senedir olan mevzu, iki sene önce yapılsaydı seçim, şu an seçim zaten yapılması mantıksız.
Hayır.
Biz bunu diretmiyoruz, diretemeyiz de. Doğru olan aklı mantık yatın, akıllı mantığın yattığı yerde buluşalım istiyoruz.
E, tamam.
Ama siz akıl mantığı daha öteye bırakıp söz verip kendinize bağlıyorsunuz işi. Biz bunu istemiyoruz.
Ya bunu canım kardeşim bak yanlış bilgileniyorsunuz, tartışmayı da uzatmak istemiyorum. Meramını anladık. Biz bununla ilgili gereken çalışmayı yapıyoruz. Bu seçim satımı halinde Hep beraber konuşacağız. Bu sözün, bu işlemlerin bitip bitmediğini o zaman da hep beraber görürsünüz. Bugünden ben size işte yarın yazılı bir evrak mı vereyim söz verdik diye?
Yok, onu demiyorum başkanım.
Bundan daha büyük bir meclis var mı?
Oy isterken verilen sözlerin oy sonuna geldiğinde yapılacağını söylenmesi salih sayılmıyor bizim tarafımızdan.
Ya sizin salihiniz başka olabilir, benim salihim de bu.
Ama sözü bize verdiniz Sayın Başkanım, lütfen.
Ya inkar etmiyorum ki zaten.
Ama yapmıyorsunuz da.
Söyledik. Meclisten karar çıkmış. Komisyonda bekletiliyor. Çıktığı zaman bu süreçlerin işletileceği bir mecraya girecek zaten. Bunun daha ne yapılacak ki yani?
Peki başkanım, bir daha oy istemeye geldiğinizde bizdeki bir dahaki seçime mi söz verelim size?
Ya olabilir o zaman, o zaman, o zaman sizin tercihiniz, seçimde oy verirsin vermezsin, o senin derdin.
Böyle mi olsun? Böyle mi yaklaşımla yaklaşalım? Bu... Peki. Peki başkanım, sağ olun, teşekkür ederim.
Ama biz size verdiğimiz sözü tuttuk. Meclisten karar çıkartın dediniz, çıkarttık. Komisyona gönderdik, gönderdik. Şimdi e, iki bin yirmi dört seçimlerine yetiştireceğim diyorum. Sen iki bin yirmi dört seçimlerinde olacak işin bugünden garantisini istiyorsun.
Evet.
Nasıl vereceğim bunu sana?
Yani şu oturup kalkma kadar basit bu iş sizin için.
Bu söz, bu sözden, sözden öte bir şey var mı? Söylüyorum burada. Aha bu kadar insan var. Hendek halkı şu an bizi izliyor.
Başkanım, biz bunu bugün çözemiyorsak yarın da çözemeyeceğiz. Biz bu durumu, biz bu konuyu silsile bir şekilde hiyerarşik duruma göre bakanlığa kadar çıkaracağız.
O senin kanaatin.
Bunun bilgisini, bilgisini size vermek istedik sadece.
Ya istediğin yere çıkar.
Bilin, bu halk susmayacak, bu halk uyumayacak, bu halk istediğini alacak inşallah.
Ya sen, e, halk uyumaz, sen merak etme. Sen uyumaz. Halk e, ne yapacağını zamanı gelince bilir. Biz de biliyoruz. Biz sistemi devam ettiriyoruz zaten. Ben burada bu işi yapmıyorum desem anlarım.
Zaten yapmıyorum diyemezsiniz. Yapmıyorum demenin başka taktiğini uyguluyorsunuz. Zaten oyalama taktiği görüyoruz biz bunu. Bak hala biz işimiz rahat değil. Niye bizim işimizi şu an bile rahatlatmıyorsunuz?
Ya sen bak,
Sizin bu konuyu sizin bu konuyu bir günde çözebileceğiniz bir mecrayken neden bu kadar uzatılıyor? Biz burada takılıyoruz başkanım. Bizi oyalamayın lütfen.
bak biz sizin takıntılarınıza göre yaşamayacağız burada. Siz bizden bir şey talep ettiniz, ben de gereğini yapıyorum. Tamam, alın mikrofonu arkadaşlar. Buyur Lokman abi.
Evet, çok saygı.